Sevgili izleyenlerimiz, Kesme'de mis kokulu gül bahçelerinin arasındayız. Nasıl güzel kokuyorlar muhtarım, nasıl güzel.
Evet, 1963 yılında Eşref Hoca namıyla Eşref Gürdal diye bir vatandaşımız oraya ilk gülü getirdi. Hatta burada kendisi ilmik kuraraktan gül yağını da çıkardı. Fakat o zaman şartlarını pazarlamasını yapamadığı için bir müddet sonra kapandı. 1980'li yıllarda tekrar Kesme'de gülcülük başladı. Fakat o zaman toplanan güller sabahleyin otobüsle arabalar Isparta'ya gidiyordu. Bu da çok zor bir olaydı. Bu da birkaç sene devam etti, o da kapandı. Ta ki işte köyümüzde Abdullah İnan gül fabrikasını kurana kadar. O gül fabrikasını kurdu buraya. Vatandaşımıza gül ekti. Memnun bir şekilde çalışıyorlar, para kazanıyorlar. Hem meşguliyet oluyor hem bir gelir kaynağı oluyor. Bu şekilde biz Abdullah Bey'e köye açtığı fabrikadan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Onun sayesinde gülcülük ilerledi.
Kesme'de gül bahçeleri bitmiyor efendim. Biz de bir duyum aldık. Isparta Dernek Yönetiminden kıymetli başkanımız Ceyhun Bey de buradaymış. Onun bahçesine de uğramadan gitmek istemedik. Başkanım nasıl güzel bir yer burası böyle. Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız? Merhaba, hoş bulduk. <laughs> Ay, teşekkür ederim. Gül bahçesinde de böyle karşılanıyoruz. Bahçenin en güzel gülü. <laughs> Teşekkür ederiz.
İsmim Ceyhun Aydemir, Kesmeder yönetimindeyim, Isparta'dayım. Isparta'da oturuyorum. Dernek başkanımız bugün Isparta'da, yönetimde arkadaşlarımız var. Biz burada, Gül'den dolayı buradayız. Derneğimiz 2015 yılında kuruldu. Çeşitli faaliyetler oldu. 3 dönem falan şenlikler yaptık. Daha sonra çocuklarımıza sünnet törenleri yaptık. Yardım faaliyetlerimiz tabii ki belirli zamanlarda devam ediyor. Şu anda yakın zamanımıza kadar burs devam etti. 2015 yılından bu yana bursumuz devam ediyor. Bundan sonra da inşallah hep birlikte gönül verilirse hep birlikte olacağına inanıyorum. Ben şu anda bir kişiyim. Yüzlerce arkadaşımız var arkamızda bize destek veren. Aslında bizim buraya gelmemiz maddi yönden değil de memleketi çok sevdiğimizden.
Anavatan.
Bırakamıyoruz. Yani orada ne kadar dursak da ne yaparsak yapalım burada 1 TL kazansak da daha mutlu oluyoruz. Durum bu. Isparta'da şu anda Kesmeli olarak 450-500 civarında bir nüfusumuz var.
Bizler Isparta Kesmeler Yönetimi olarak ve Isparta'da yaşayan kesmeler olarak özellikle memleketimizi unutmamamız gerekiyor. Geldiğimizde biz her hafta geliyoruz köyümüze.
Ne güzel, ne güzel.
Yani yol uzak demiyoruz. Yaklaşık bir 140 kilometre yolumuz var. Ancak her hafta geliyoruz. Diğer arkadaşlarımızın da hani gelip köyde bir şeyler yapması lazım. Memleketi unutmamamız lazım. Birlik beraberlik de içinde kalmamız lazım. Zaten birlik beraberlik içinde kaldığımızda gelenek ve göreneklerimizi unutmamış oluyoruz. Bizler Kesmeder olarak Isparta'da faaliyet gösterdik. Ancak İstanbul Kesmeler Derneğimiz var. Antalya Kesmeler Derneğimiz var. Biz bir ağacın üç dalı gibiyiz. Hiçbir ayrımımız yoktur. Cenazede biriz, düğünde biriz, şenlikte biriz. İnşallah bundan sonra da bir ve beraber olacağız. Beraber olursak bir şeyler yapacağız. Memleketimiz için bir şeyler yapacağız. İnşallah gelecek nesiller için, çocuklarımız için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Öyle güzel dillendirdi ki Sayın Başkanımız, bir ağacın üç ayrı dalı gibiyiz dedi. Tabii ki ağacın bedenini kurt sarmazsa dalları da yeşerir gider. Dolayısıyla onlar hep beraber kültüre dair ne varsa hep beraber köylerine, ana vatanlarına, topraklarına ahdi vefaları var. Bu ahdi vefa içinde başkanımızın dediği üzere köyümüze gidelim, unutmayalım, ara sıra uğrayalım. Burada yapacağımız ne varsa da hep beraber yapalım diyorlar. Biz de bu güzel dilekleri için teşekkür ediyoruz. Çünkü takdire şayan sözcükler kullandılar. Hep böyle birlik ve beraberlik içerisinde kesmede yolları hep kesişsin, hepsini istiyoruz efendim. Efendim bahçenin en güzel gülü var yanımızda. Ceyhun Başkanımızın annesi yanımızda. Bir tanıyalım seni.
Hanise Aydemir'in ben.
Kaç yaşındasın Anise teyze?
62 yaşındayım. Çocuklarıma yardım ediyorum.
Sen köyde mi yaşıyorsun sürekli?
Köyde yaşıyorum. İki ineğim var, onu bakıyorum işte.
Amca yok mu?
Yok yok, 15 sene ilan oldu öleli.
Oo, çok erken kaybetmişsin amcayı. Çok erken ölmüş. Nasıl, zor değil mi hayatı tek başına?
Ne edelim, zor da çok şükür Allah'ıma çocuk oğlanlarım var babasının yerine. Çocukla 5 tane çocuğum var.
Gelip gidiyorlar, bakıyorlar mı sana?
Bakarlar. Hele Ceyhun'um her hafta gelir.
Her hafta geliyor.
Biri de zaten yanımda İdris'im. Evi ayrı da akşam sabah gelir.
Hı? Geliyor.
Dağlarımızda çoktur. Kekik, borcavla, her çeşit otlar.
Burasının inanılmaz bir doğa güzelliği var.
Tabii çok güzel.
Çok şanslısınız bu yeşilin içerisinde.
Suyumuz da çok güzel.
Suyunuz, içimi de güzel suyun değil mi?
Suyu içme şeyden çıkıyor.
Pınarlardan mı geliyor? Kaynak suyu.
Hayır, kaynak suyu. Orada şeyi var.
Kaynak suyu geliyor. Hı?
Dağı yarmış geliyor.
Oh, vallahi öyle güzel bir şey ki burası nasiplenmiş. O doğanın bütün güzelliğinden faydalanmış bir köy burası. Buranın insanları da güzel.
Hepimiz güzeliz. Sen daha güzelsin.
Ay kurban olayım sana.
Ben yaşlı başlı kadının.
Yüzü güzele doyulurmuş da huyu güzele doyulmazmış efendim. Allah gönül güzelliği versin. Biz de öyle bakalım. Teyzemizin gönlü de güzel, yüzü de güzel, ruhu da güzel. Hadi kolay gelsin, görüşürüz.
Çay acı.
Efendim gül bahçelerinin arasından çıktı. Kulağımıza gülümüzü taktık. Kokusuyla beraber nereye doğru geliyoruz? Güzel bir çalışmanın yapıldığı, aslında güllerin burada işlendiği bir gül yağı fabrikasına doğru gidiyoruz. Bakalım bizi neler bekleyecek efendim? Evet teyzeciğim, nasılsınız?
Buyur, iyi, siz sormalı. <laughs> Hava gör ben.
Tanıyabilir miyiz sizi? Kaç yaşındasın Hava ablacığım?
60, 61.
60, 60, 61 yaşındasın.
Hı.
Aslında çok da fazla yaşlı değiller. Zor mudur?
Zor olma ama dikenler içinden çıkarıyoruz biz bunu. Birer birer öyle öyle toplarız iki ellerimizle. Ha.
Zor olma mı? Suyun içi, dikenlerin içi, arılar sokar. Çok.
Şimdi topladınız. Sabah kaçta gittiniz bunları toplamak üzere?
Altı.
6'da git. 6'dan beri bahçedesiniz, tarladasınız.
Ayaküstü hiç durmadan.
Ayaklarınızda lastikler için ıslak onlarda.
Ayaklar o su dolu içi. <laughs> Senin dipten başa.
Şimdi topladınız, geldiniz, buraya getirdiniz, fabrikaya teslim ediyorsunuz.
Hı hı.
Sen kaç kilo topladın bugün?
30, 32.
Sen ne kadar topladın?
Benim dartılmadı ta.
Tartılmadı mı daha sene?
İkisi de tartılmadı. Hı.
Bir kişi günde kaç kilo topluyor tahminen?
Güle bakıyor işte, açışına bakıyor. Çoksa çok toplarsın, azsa az toplarsın.
Gül açmazsa, ya güneş olmazsa?
Gül açmazsa, ha. Dün azıdım, bugün çokça işte. Güneş olmazsa, hı, güneş olsa açacak da, güneş olmazsa, hı.
Açacak değil mi?
Çok konuşturma beni, yeter.
Hayırsının
Tamam yeter bu kadar, tamam. Amca nasıl? Amca bakıyor mu sana?
Baksana amca.
Vallahi amca kötü söz söyleme. Çuvalı başından aşağı dökerim gibi duruyor.
Dökmez, dökmez o.
Dökmez mi? İyi midir?
Dökmez, kıyamaz o.
Şuradan kalk şuraya otur demez değil mi?
Demez, demez.
Sabah 5.30'da bahçeye gönderir.
Ha. Ne diyelim, işimiz böyle.
İşimiz böyle. Allah geçim dirlik versin, bol bereketli olsun inşallah.
İşimiz böyle kızım. Amin, inşallah kızım.
Köylü üretecek. Fabrika çalışacak.
Köylü üretmezse fabrika çalışmaz.
Çalışıyor hocam. Köylü ürettim, fabrika çalışıyor bak.
Ben sizi tutmayayım, yorulduğunuz sabahın köründen beri. Siz taşıyın, ben de şöyle işletme sahibine doğru gidelim bakalım, onlar da bizi bekliyorlar. Bereketli olsun tekrar, sağ olun. Kesme Köyü'nde bir gül yağı fabrikasındayız efendim. Hemen işletmecimiz Abdullah Bey'in yanına doğru gidiyoruz. Hem bir tanıyalım, burada neler oluyormuş, onları da sizlere aktarmaya çalışalım efendim. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız efendim?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz.
Kesmemiz. Buralıyım, aslen Kesmeliyim. Firmamız Antalya'da ama sizin duyduğunuz üzere biz de kendi köyümüze 2010 yılında bu fabrikayı kurduk. 2010 yılından bu yana geliştirerek, büyüterek devam ediyoruz. Burada işletmemiz yoğun bir şekilde çalışıyor. Mayıs'ın 20'si gibi sezonumuz başlıyor.
5 Temmuz gibi falan da kapatmayı planlıyoruz. Şu an üreticilerimiz buraya günlük getiriyorlar. Günlük burada ayaklarında. Bir de kesmemiz, şunu da söyleyeyim, Konya'ya 160, Antalya'ya 140, Isparta'ya da 135 kilometre. Yani böyle bir en ücra, yani kervan kesmez, kurşmaz denilen bir yere yatırım yaptık. Burada da kendi köyümüze bir değer katmaya çalıştık. Umarım üreticilerimiz, köylülerimiz, halkımız memnundur. Biz buraya Ayvalıpınar'dan aşağı yukarı sütçüler de dahil 15-20 civarında köyün ürününü alıyoruz buraya. Bizim sektörümüz iyi bir sektör, geleceği olan bir sektör. Ancak tek sektörümüzün ileride gördüğüm sıkıntı bu kırsaldan kente göç olayı. Şu an bütün diğer tarım ürünlerini etkiledi. Bizim ürünlerimiz de etkiliyor şu an. Yeni nesil, yeni gençler sektöre girmiyor. Herkes işte maaşlı, sigortalı iş diyor. Devletimiz istediği kadar destekler versin. Gerçi ben hiç destek almadan yatırım yapan birisiyim. Bunun şeyi boş ama buraya destekler, buranın altyapı, yol, hizmet, su, bu gibi hizmetleri vererek kırsaldaki özetle yani yaşam kalitesini yükseltilirse hem eğitim hem sağlık hem altyapı, yol, su olarak ancak buralarda geleceğimiz olur. Geleceğimiz tarıma, üretime katkı sağlar. Bu sorun var. Burada biz kesmede biraz durdurduk bunu bu yatırımla. Evet.
Arkamız gül bahçesi gibi.
Evet, şimdi konuştuk ama şöyle arkadaşlarımız, çalışan arkadaşlarım, sizin geleceğinizi biz daha önceden istihbaratını aldığımız için arkadaşlar da size bir sürpriz yapmak istedi. Kültür kervanı kesmemize hoş geldiniz diye güllerle adınızı yazdık. İnşallah mutlu olmuşsunuzdur. Seyircilerimiz de bunu görür. İnşallah solmaz bu güller. Fazlalık olanları çürümesin, ısınmasın diye serdik. Kazana girecek güllerimiz de orada. Kazanın önüne taşıdı arkadaşlar. Yukarıda gördüğümüz üzere üreticilerden geliyor. Kazanlara üstten dolduruyoruz. Daha sonra burada konkret sistem burası. Konkret tesisi. Yani katı gül yağı. Burada solvent çözücüyle yani gülün özünü alıyoruz burada. İşte bunu aynen şöyle söyleyeyim, çamaşırı yıkar gibi gülün bitkinin özünü alıp daha sonra bu tekrar bu hegzanı uçuruyoruz. Burada da göreceği üzere uçurup geri kazanıyoruz o benzini. Bu süreç devam ediyor. Burada ham madde burada tenekelere koyup daha sonra bizim Antalya'da fabrikamız var. Orada müşterilerimizin talebi doğrultusunda konkret olarak satışımız da var. Bir de absolut yapıyoruz. Absoluti orada yapıyoruz, Antalya'da yapıyoruz. Yolculuğu öyle, ondan sonra yurt dışına ihracat. Ya %100'ü ihracat.
Köyünüze karşı da bir ahdi vefanız varmış.
Biraz ATVFA oldu biraz. Biraz ATVFA daha önce de bir televizyon programımızda ATVFA diye yapmıştık. Köylülerimiz de memnun, biz de memnunuz. Şu an bu bölgeye ciddi bir katma değer katıyor. İnşallah üreticilerimiz de memnundur. Burası bakır kazan var. Üzerinden yukarıdan 500 kilo, yine buna da 500 kilo.
Neden bakır kazan?
Vallahi o gül yağına renk veriyor, bir yeşil renk veriyor. Şimdi o bir geleneksel renk oluştu, onu değiştiremiyoruz. Yurt dışında da o renk pantonesi oluştu. O pantoneden dolayı bakır aslında krom daha şey ama o renkten dolayı geleneksel yöntem devam ediyor burada. Buraya 500 kilo yukarıdan ürünü atıyoruz. Burada da yine 3 saat kaynıyor. Kaynayan sonra çıkan buharı burada eşanjörlerde soğutup burada yağla gül suyu, yağ buraya üste çıkıyor. Gül suyunu da alttan alıyoruz yani. Bu damıtılan su. Yani normal gül suyu.
Suyunu alıyorsunuz. Gül yağı ne kadar da ne kadar kısmı yapılıyor?
Gül yağı ayrı. Ortalama 4 ton civarından 1 kilo gül yağı elde ediliyor. Evet, yani tek tek toplanıyor. Yani kaç bin çiçekti o? Onu 40-50 bin çiçekten sanırım 1 kilo falan diye biliyorum. Böyle bir zorlu yolculuğu var gülün. Peygamber kokusu gül. Biz burada peygamber kokusunu üretiyoruz yani. Genelde gül suyu cilt bakımında olsun bu şekilde kullanılıyor. Bir de tatlı yapmada falan bu güllaçtır falan gıda sektöründe de kullanılıyor. Yine gül yağı da öyle. Parfüm sanayinde, gıda sektöründe birçok sektörde kullanılıyor.
Bol bereketli bir yıl olması temennisiyle üreticiden satıcıya kadar gelen bu gülün yolculuğunu aktarmaya çalıştık. Güzel dileklerle, güzel kokularla ayrılıyoruz efendim bizi buradan.